Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yazım kuralları 8. bölümle karşınızdayım. Konumuz ek eylemin yazımı. Hemen detaylara geçiyorum. Neler demişiz bir bakalım arkadaşlar. Ek fiilin çekimli biçimleri idi, imiş, ise şeklinde ayrı yazılabildiği gibi bitişik olarak da yazılabilir. Peki farklılık nedir? Hemen örneklerimizde görelim. Çalışkandı deyip i'yi düşürürseniz bitişik yazarsınız. Ama isterseniz de ben i'yi düşürmeyeceğim hocam, ben idi şeklinde yazacağım derseniz de bu da mümkündür ve bu defa ayrı yazmak zorundasınız arkadaşlar. Kolaymış şeklinde i'yi düşürüp bitişik de yazabilirsiniz. Kolay imiş şeklinde hocam ben şuradaki ek eylemi düşürmeden yazmak istiyorum da diyebilirsiniz. Ayrı yazarsınız. Gelirse aynı şekilde, gelir ise aynı şekilde. Asıl kural budur arkadaşlar. Her iki yazım da doğrudur, onu söyleyeyim. Evet, burada bir notumuz var. Bakın diyor ki ek fiilin zarf fiil eki almış biçimi olan iken ayrı yazılabildiği gibi kelimelere eklenerek de yazılabilir. Eklendiği kelimenin ünlüleri kalın olsa da ken zarf fiil ekinin ünlüsü ince kalır diyor. Biliyorsunuz büyük ünlü uyumuna göre aslında kalın ünlüden sonra kalın ünlü, ince ünlüden sonra ince ünlü gelir ama burada bu durum geçerli değil. Bakın başlayacakken A'dan sonra normalde A gelmesi lazım ama zarf fiil eki olan ken bu duruma uymaz arkadaşlar. Başlayacak iken şeklinde de yazabilirsiniz. Durgunken de yazabilirsiniz. Durgun iken, çalışıyorken, çalışıyor iken, okurken ve okur iken şeklinde yazabilirsiniz. Evet, ek eylemle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada ek eylemin dil bilgisel açıdan görevlerini anlattım. Ek eylemin görevleri diye ek eylem videom var. Lütfen onu izleyin arkadaşlar. O da işin dil bilgisel boyutunu içeriyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olabilmek açısından bu çok çok önemli gençler. Yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin.